El birliğiyle buna destek vererek yaşama geçireceğimiz, yaşama geçirdiğimiz alanları el birliğiyle en verimli şekilde kullanacağımız bir birlik. İnşallah bundan sonraki e, ilerleyen günlerde, aylarda eksik olan birliğimizin yatırımlarını hep birlikte tamamlarız. İnşallah birliğimizi biraz daha ileriye doğru götürüp belediyelerimize olan yükü de hafifletme yoluna geçeriz sizlerin destekleriyle. Tabii burada mali tabloya baktığımız zaman <clears throat> birliğimizin durumunun çok parlak olmadığını hepimiz görüyoruz ve biliyoruz. Bunun da belediyeler açısından, belediyelerimiz açısından haklı gerekçeleri var. Ee, tabii alacaklarımız da var birliğimizin. Bizim de borcumuz var. Biz iki üç ay sonra bizim borçlarımızla ilgili e, ödeme baş, yapmaya başlayacağız. Diğer belediye başkanı arkadaşlarımdan da e, en kısa zamanda bu konuya bir çözüm bulmalarına e, veya, veya bulacaklarını temenni ediyorum. E, çünkü bu birliğimizi biz yaşatmazsak kendi ilçelerimizde, kendi beldelerimizde çevreyle ilgili daha büyük sıkıntılarla karşı karşıya geleceğiz. Onun için ben e, sizlerden bizlere vermiş olduğunuz bu destek için öncelikle kendi şahsım adına ve ekip arkadaşlarım adına teşekkür ediyorum. İnşallah hep birlikte geri kalan eksiklerimizi tamamlayarak sarıp sarmalayacağız. Ben sizlere teşekkür ediyorum. Sağ olun diyorum.